Evet, herkese merhaba arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sabah kalktım. Bugün artık arkadaşlarımla bir video çekeyim istedim. Size yani bugünümü sizlerle geçirmek istedim. Kalktım. Henüz kahvaltı yapmadık. Birazdan kahvaltı hazırlayacağım. İlk önce geceden çalıştırmış olduğum bulaşık makinemi boşalttım arkadaşlarım. Şimdi bir de buraya taşındıktan sonra hep aklımdaydı benim. O yüzden almıştım. Makine temizliği yapacağım. Bulaşık makinemi temizleyeceğim arkadaşlarım. Onu da bu Actisoft bulaşık makine temizleyicisiyle yapacağım. Yani Bim'inkini de kullandım. Actisoft file marketlerde satılıyor. Onu da kullandım. Gayet memnundum. Yani içini nasıl temizlediğini tabii ki bilmiyoruz. <laughs> Hani bize temizlendi hissiyatı veriyor en azından. Onu da dedim beraber yapalım bunu da. Çok kolay yani bunun temizliği. Şimdi bunu böyle şuradaki etiketini çıkartıyoruz arkadaşlarım. Şöyle. Sonra bunu makinemiz boş bir şekildeyken şöyle tersten çatal kaşıklık bölümüne koyuyoruz. Şöyle yerleştirdim. Şöyle. Makinemi ise çalıştırıyorum.
Şöyle benim çünkü bulaşık makinem bu arada Samsung arkadaşlar. Nasıl, memnun musunuz, memnun musun diye sorarsanız ben gayet memnunum. Aslında Samsung'un bulaşık makinelerinden memnun olmayanlar var. Ama benim makinemin performansı gayet güzel. Bence bu temizliğiyle alakalı. Çünkü makinenizi temizlemezseniz içine ve o fiskiyelerini, bakın şuradaki fiskiyeleri temizlemezseniz makineniz tabii ki size güzel performans sağlamaz. Ben üstünü de altını da zaman zaman temizliyorum. Şimdi 1,5 ayarda 1,5 saat var. 35 dakika var. 8 bir duş aldırma var. 2.40 var. Ekonomik var. Ben ekonomikte çevireceğim. Yani 3 saat boyunca makinem ışıl ışıl olması lazım.
Evet arkadaşlarımız, kahvaltımızı yaptık. Evimi güzelce silip süpürdüm. Yani yeni ev o bilmiyorum ama sanki sürekli sildikçe pislik akıyormuş gibi geliyor. Ya da tam alışamadım, onu bilmiyorum. Daha sonra eşimle beraber bir alışveriş yaptık evimize. Ufak tefek bir ihtiyaçlarım vardı. Onları göstereceğim size. İlk önce Milyoncu'ya gittik arkadaşlarım. Oradan neler aldım onları göstereyim. Şöyle raflardan aldım, raf örtüsünden aldım. Yani bunlar güzel oluyor. Hem uygun fiyatlı hem de güzel oluyor. Ben dolabımın içini bunlarla döşedim. Eksik kalan yerleri vardı. Onun için bundan aldım. Bu 2,5 TL'ydi. Bir tane daha olsaydı alacaktım. Hatta birkaç tane ama yoktu maalesef. Bir tane kalmış şansıma. Yine gelir dedi. İnşallah yine uğrarım. Sonra o kadar güzel ve uygun ki bir gün sizin için oralara gezeceğim. Telefonum şarjı yoktu. Hani çok gezdiremedim. Hani çok bir çekim yapamadım yani. Şimdi şöyle raflardan aldım. Yine mutfağımda değerlendirmek için. Benim alt dolabım var arkadaşlarım. Onun orta rafı yok. Yani çok uzun dolap ama orta rafı yok. Orası için şöyle iki tane bunlardan aldım. Şöyle üst üste de oluyor. Yan yana da konulur dedim. Hani şöyle orayı değerlendiririm en azından. Bunlar da 5 liraydı. Yani 10 liraya almış oldum. Gayet de geniş. Şu geniş olmaları da hoşuma gitti, şu genişliği. Sonra mop ucu aldım. Bu da 10 liraydı. Buradakini atacağım artık. Bayağı bir şey yıprandı. Ne kadar çamaşır suyuna koyarsam koyayım iplikleri tiftik tiftik oldu. Benim de Motek kullanıyorum Vilada'mı. Ucunu aldım. Sonra mutfağıma dekoratif şöyle 5 TL'ydi. Hoşuma gitti limon ağacı. Yani yapay. Şöyle koyarım diye mutfağıma aldım. İki tane küçük somon ekmek aldık. Şöyle koyayım. Daha sonra arkadaşlarım yani biraz karışık. BİM'e uğradık.
Rammar Market'e uğradık. Oralardan alışveriş yaptık. İndirimlerden, hani indirimli ürünlere daha çok yöneldim ve ihtiyacım olanlara. Şöyle bademli kavala kurabiyesi aldım çayların yanına. Hani bir misafirim gelince dursun dolabımda diye. Daha sonra arkadaşlarım şöyle Bim'den top tane aldım. Ben çok seviyorum bunları. Hem kahvaltı hem de salatanın içlerine koyuyorum. Peynirli makarna yaparken güzel oluyor. Ondan aldım Bim'den. Başka Bim'den acı biber salçası aldım. Azalmıştı. Domatesim vardı ama biber salçam yoktu. Ben bazen böyle karışık kullanınca daha lezzetli oluyor. Yani. Burası Onur. Bim'den şöyle büzgülü çöp poşeti aldık. Chips, ceviz. Bizim evde cevizle fındık çok yeniyor. Bilmiyorum sizler nasıl yiyor musunuz arkadaşlarım? Soslu mısır. Bir de kabak çekirdeği aldık. Kavrulmuş kabak çekirdeği. Daha sonrasında 1 litrelik de süt aldım. Benim bu kadar arkadaşlarım. Şu piliç nuggetlar indirimdeydi. Bundan aldık. 6 liraya düşmüş. 500 gram yani yarım kilosu. Pratik oluyor böyle. Bazen pilavın yanına hemen böyle yapıyoruz. O yüzden bundan aldım. Pişirme kağıdıyla buzdolabı poşeti, bu ikisi 10 liraya düşmüştü. Dedim hadi bir tane 10 liraya düşmüşken bundan da alalım, yoktu. Sonra Nesquik Duo almış. Yüksek lif. Sütle güzel oluyor. Brownie. Böyle çayların yanına misafir geldiğinde falan güzel oluyor. Bir de şu garnitürden aldım Burcu'nun. Bu da 3.25'e düşmüştü. Dedim indirimdeyken bundan da alayım. Sonra Türk kahvem bitti. Bugün kahve içemedim. Dün akşam misafirim vardı arkadaşlarımız. Sonunu içtik. Şöyle hemen aklımdayken 2 tane Mehmet Efendi Türk kahvesi aldım. Stokladım. Sonrasında şu aç bitir salamlardan aldım. 4 tane. Çok tüketiyorum ve bu fıstıklı olan her yerde olmuyor. Onur'a da her zaman gitmeyiz diye. O yüzden. Bir de şöyle Ace'nin çamaşır suyuyla Fairy indirimdeydi. Böyle 10 liraydı. Bilmiyorum, bana avantajlı geldi. Zaten bu tek başına 12-13 lira. Hadi dedim bu da indirimdeyken alayım. Çamaşır suyum da azalmıştı zaten. Çok yani bu yeni taşındım diye mi bilmiyorum ama sürekli bir çamaşır suyu harcıyorum. Yerleri silerken falan da kullanıyorum çünkü. Hani sürekli çamaşır suyuyla siliyorum. Evet arkadaşlarım, benim alışverişim bu kadardı. Videomu da burada sonlandırayım artık. Şimdi bir yemek hazırlığı olur, dinlenme olur. Bir kahvemi yapayım ilk önce. Bir kahvemi içeyim, dinleneyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok ama çok sevinirim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.